Kamu hizmetlerinin merkezi idare teşkilatı yani devlet tüzel kişiliği içinde yer almayan ve merkezi idare hiyerarşisine dahil olmayan kamu tüzel kişileri tarafından yerine getirilmesine yerinden yönetim diyoruz. Yerinden yönetim ilkesini de kendi içinde ikiye ayırıyoruz. Belli bir yöre itibariyle uygulanmasına yer bakımdan yerinden yönetim, belli bir hizmet itibariyle uygulanmasına ise hizmet yönünden yerinden yönetim deniliyor. Yer bakımından yerinden yönetim mahalli idareler yani yerel yönetimler eliyle, hizmet yönünden yerinden yönetim ise kamu kurumları eliyle yürütülüyor. Hizmet yönünden yerinden yönetim bir bakanlığın hiyerarşik yapısına alınamayan, işlev yönünden diğerlerinden ayrılabilen teknik hizmetlerin tüm ülke çapında mal topluluğu niteliğinde ve ayrı tüzel kişiliği olan kuruluşlar eliyle yürütülmesidir. TRT, YÖK, TÜBİTAK, üniversiteler, kamu iktisadi teşebbüsleri örnek olarak sayılabilir. Yerel yerinden yönetim ise merkezi yönetimin dışında o bölgedeki kişilerin yönetime katılmasını sağlayan, karar organlarının doğrudan halk tarafından seçildiği bağımsız kamu tüzel kişiliklerinden oluşuyor. İl özel idareleri, belediyeler ve köy yönetimleri örnek gösterilebilir. Ancak mahalle yerel yönetimler arasında yer almaz. Bu ayrıma dikkat edelim. Hizmet yönünden yerinden yönetim belli bir hizmetle, örneğin sadece eğitimle veya yayınla sınırlı ama bu belli hizmeti tüm ülke çapında yürüttüğünden belli bir coğrafyayla sınırlı değildir. Yerel yerinden yönetim ise belli bir coğrafyayla sınırlı ama yürüttüğü hizmetlerde sınırlama yok. KPSS'de yerinden yönetim içinde yer alan idarelerin devlet tüzel kişiliğinden ayrı bir tüzel kişiliği bulunduğu hususu soruldu. Bu özelliği unutmayalım. Kaymakamlık sınavında yerinden yönetimin tanımı soruldu. Buna da dikkat edelim. Kurum sınavında da mahallenin yerel yönetimler arasında yer almadığı hususu soruldu. Çeldirici şık olarak karşımıza çıkar. Dikkat edelim. Yerel yerinden yönetimler ile hizmet yönünden yerinden yönetimleri daha iyi kavrayabilmemiz için bunları bir de karşılaştırmalı görelim. Yerel yerinden yönetimin türleri il özel idaresi, belediye ve köy olarak, hizmet yönünden yerinden yönetimin türleri ise idari, ekonomik, sosyal, bilimsel ve kültürel olarak ayrılır. Yerel yerinden yönetimler anayasada açıkça yer alırken hizmet yönünden yerinden yönetimler birkaç istisna hariç anayasada açıkça yer almazlar. Yerel yerinden yönetimler kanunla kurulurken hizmet yönünden yerinden yönetimler ise kanunla veya Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle kurulabilirler. Yerel yerinden yönetimler şahıs topluluğudur. Hizmet yönünden yerinden yönetimler ise mal topluluğudur.
Yerel yerinden yönetimlerin karar organları seçimle belirlenirken, hizmet yönünden yerinden yönetimlerin karar organları ise atama ile belirlenir. Yerel yerinden yönetimlerin belli bir bölgede ve coğrafi alanda hizmet yürütmesi mümkünken, hizmet yönünden yerinden yönetimler ise tüm ülke çapında kamu hizmeti yürütebilirler. Yerel yerinden yönetimler bölgede ihtiyaç duyulan tüm hizmetleri yürütebilirken, hizmet yönünden yerinden yönetimler ise kuruluş amaçlarına uygun tek bir kamu hizmeti yürütebilirler. Yerel yerinden yönetimler kamu kuruluşu veya kamu idaresi niteliğindedir. Hizmet yönünden yerinden yönetimler ise kamu kurumu niteliği taşırlar. Kaymakamlık ve diğer kurum sınavlarında 3 defa hizmet yönünden yerinden yönetimin özellikleri soruldu. KPSS hakimlik ve diğer kurum sınavlarında 5 defa da yerinden yönetim kuruluşlarının özellikleri soruldu. O yüzden bu özellikleri ve farkları mutlaka bilmemiz gerekiyor. Merkezden yönetimin bazı yarar ve sakıncaları olduğu gibi aynı şekilde yerinden yönetiminde yarar ve sakıncalar var arkadaşlar. Aslında bunlar birbirinin tam tersi diyebiliriz. Yani birinin yararı diğerinin sakıncasını oluşturuyor. Yerinden yönetimin yararlarını şöyle sıralayabiliriz. Demokratik ilkelere uygundur. Kırtasiyeciliği ve bürokrasiyi azaltır. Hizmetlerin yerel ihtiyaç ve taleplere uygun yürütülmesini sağlar. Yerel yöneticilerin daha duyarlı olmasını sağlar. Merkezdeki güçlü siyasilerin kayırmacı ve popülist kararlarını engeller. Yerel yönetimin sakıncaları da şunlar arkadaşlar. Ülke bütünlüğünün ve milli birliğin sarsılması tehlikesi ortaya çıkabilir. Partizanca uygulamalara yol açabilir. Hizmetler ülke genelinde yeknesak bir biçimde, yani aynı standartta yürütülemez. Mali denetimde güçlükler yaşanır. Yetişmiş ve deneyimli teknik personel sıkıntısı yaşanabilir. Mali kaynakların bulunması ve kullanılmasında ülke genelinde dengesizlik ve eşitsizlik doğar. KPSS, kaymakamlık ve diğer kurum sınavlarında 5 defa yerel yönetimlerin yararları soruldu. Zararları da sorulabilir. Dikkat edelim.